Evet sevgili futbol severler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Galatasaray Lazio mücadelesi ve oynayacağız. Winning Eleven'da kadrolar 2003-2004 kadroları. Çok fazla lafa tutmadan sizlere videoya geçiyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Galatasaray'a başarılar diliyoruz Lazio karşısında. Ergün Pembe, Ümit Karan, Ümit, Necati, Necati ne yaptın öyle? Şimdi Ümit Karan offside. Dakika 2 offside. Tamam. Lazio'nun kadrosu gerçekten güçlü bir kadro. Şimdi Ümit Karan. Ümit aldı topu. Topu kaybetti. Albertini. Şimdi Conceição. Conceição Orhan Ak önünde. Orhan nereye attı topu? Taça yolladı. Dakika 5. Durum 0-0. Hakan Ünsal. Balic. Balic gidiyor. Balic atar mı? Balic. Ne yaptın Balic? Pas atsa daha etkili olacak. Stankovic'te kaldı top. Stankovic gidiyor. Stankovic, Ayhan Akman top kaybı. Corradi. Tehlikeli oyuncu. Bülent Korkmaz araya girdi. Taça attı topu. Taça attı topu Bülent Korkmaz. Favali. Favali'den orta. Nereye? Conceição, Albertini. Yapmayın. Aman diyeyim. Balic'le kaldı top. Haydi Balic. Galatasaray için hızlı hücum şansıydı. Stam araya girdi. Aldı topu. Tecrübeli bir defans oyuncusu Stam. Lopez. Lopez top kaybı. Batista. Conceição. Balic. Balic topu kaybetti. Corradi. Yapmayın. Aman diyeyim. Kaleci Mondragon. Tecrübesini konuşturdu. Şimdi Bülent. Hakan Ünsal taça çıkıyor top. Olmadı. Biraz daha sakin olması lazım Galatasaray'ın. Favali. Favali'den Stankovic. Stankovic aman diyeyim. Aman diyelim aman. Yapmayın her gün. Her gün harika pas. Geçmedi Stam. Bu adamı geçemiyoruz bugün. Orhan Ak. Orhan. Haydi Orhan. Orhan. Haydi Necati. Necati vur olmadı. Favali. Favali araya girdi. Necati ile gole çok yaklaştı Galatasaray. Olmadı ama. Lazio nasıl defans yapıyor anlamak mümkün değil gerçekten. Şimdi Ayhan. Ayhan'dan pas Balic.
Ergün. Haydi. Olmadı. Bir şut. Gelmedi. Stam. Stam'dan Mondragon ne yapıyorsun? Conceição. Conceição yapmayın çocuklar. Aman diyeyim. Vuralım. Batista son anda. Galatasaray kalesine tehlikeydi. Ayhan haydi. Haydi olmadı. Koito. Çin Seddi gibi defansları var gerçekten. Lazio'nun İtalyan savunmasıyla ünlü zaten. İtalya takımları öyle bir savunma yapıyorlar ki aşmak, geçmek mümkün değil. Orhan Ak, şimdi Ergün Pembe. Ergün. Ümit Karan atar mı? Attı pası. Olmadı. Peruzzi. Kaleci Peruzzi. Şimdi Balic. Haydi Balic. Balic attı ama Necati'ye top gelmedi. Şimdi Balic'te kaldı top. Balic atar mı? Attı. Yine Stam. Yine Stam, yine Stam. Bu adamı nasıl geçeceğiz bugün bilmiyorum. Fiore. Fiore'den pas Albertini. Albertini yapmayın aman diyeyim. Aman diyeyim. Aman diyeyim Bülent aferin. Batista. Yine top kaybı dışarıya. Çok tehlikeli geldi. Lazio. Hakan Ünsal. Batista. Batista'dan top kaybı. Büyük bir hata gerçekten. Olmadı. Yapmamalıyız bunu. Güzel Bülent. Bülent aldı topu. Emir Balic. Balic. Yavaş. Sakin. Sakin Necati. Alamadı önüne Koita. Albertini. Stankovic. Stankovic'ten Corradi top kaybı. Şimdi Elvir Balic. Balic çok etkili oynuyor gerçekten. Haydi Necati. Necati vurdu kaleci. Kaleciyi aşamadık. Peruzzi mi? İsmini göremedim. Kalecinin ismini unuttuk. Şimdi Balic. Balic atan pası. Attı, vur artık şuna. Vur artık, olmadı. Necati vuramadı. Koita. Galatasaray neler kaçırıyor. Stankovic. Stankovic'ten Corradi. Corradi harika Bülent, harika. Harika Bülent'ten bir pas Necati. Necati at bunu. Olmadı. Yine Stam. Bu adamı geçemiyoruz dostlar. Batista. Sevgili futbol severler. Şimdi Conceição. Şimdi Conceição olmadı. İlk yarı bitiyor. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayalım diyorum. İkinci yarıya devam edeceğiz. Galatasaray oyun olarak üstün durumda ama gol yok. Gol olmadan hiçbir anlam ifade etmiyor. Stankovic. Da.
Vavali. Hakan Ünsal'da kaldı top. Haydi Hakan. Haydi Hakan. Haydi Necati. Necati vur topa. Necati vur topa. Nasıl vuramıyorsun? Olmadı. Koita. Neler kaçıyor neler. Akıl almak mümkün değil. Ayhan'dan pas. Necati vur. Olmadı. Feruzi. Koita. Galatasaray golle burun buruna geliyor, atamıyor. Corradi. Orhan Ak iyi müdahale. Batista. Fiore. Fiore. Yapmayın. Aman diyeyim Mondragon. Mondragon son anda. İyi müdahale. Aferin Mondragon. Ümit Karan. Ümit attı Necati. Haydi Necati. Necati harika sıyrıldı. Necati at bunu. Necati yerde kaldı. Hakem vermedi penaltıyı. İnanılmaz. Arkadan itildim diyor Necati, vermedi hakem penaltıyı. Olacak iş değil. Lopez. Lopez. Aferin Conceição. Uzaklaştırmış topu Ergün. Ergün'den pas Ümit Karan. Ümit atar mı? Attı. Necati yine. Ah Necati ah. Albertini. Ne zaman gol atacak Galatasaray? Ne zaman? Lazio bunu aldı ama gol gelmedi. Ayhan. Balic. Balic at Necati'ye. Geçmedi yine Stam. Bu adam neyin nesi böyle? Anlamak mümkün değil. Ergün. Ergün'den pas. Ümit. Ümit at topu. Ümit at topu atamadı. Kim vuracak o topa? Orhan Ak. Batista. Hakan Ünsal attı pası nereye? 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 Albertini'ye. Stankovic. Son 25 dakika sevgili futbol severler, tutun şunu. Aman diyeyim. Harika. Ergün. Bolic. Bolic. Yine defansa Stam. İnanılmaz. Mondragon. İnanılmaz. O topu çıkarmasa top ağlara gidecek. İnanılmaz gerçekten. Şimdi Conceição uzun oynadı. Fiore. Lopez. Baskısını arttırdı artık. Direkten döndü. Şans Galatasaray'ın yanında. Şimdi Ayhan Akman. Ayhan. Ayhan atar mı pası, attı, geçmedi. Lazio defansından top geçmiyor adeta.
Necati. Necati Ümit attı yine Stam. Bu adamdan korkulur. Bülent. Bülent'ten çok kötü bir top kaybı geldi. Stankovic dışarıya. Dışarıya, dışarıya. Stankovic. Corradi. Fiore. Fiore, Lopez. Lopez, Lopez. Top ağlarda. Atamayana atarlar diyoruz. Maalesef top ağlarda. Lazio 1-0 önde. Lopez. Oynamaya başladı işte Lazio. Golü de buldular. Yani yaklaşık 70 dakika boyunca oynamadılar. Açıkçası Galatasaray oynuyordu ama gol dediğim gibi. Haydi Necati, haydi Ayhan. Ayhan, Ayhan, haydi. Ayhan dışarıya. En net pozisyon. Nasıl dışarıya gider? Nasıl, nasıl, nasıl? Olacak iş değil. Kaçıyor da kaçıyor goller. O pozisyonu bulmak da zor. Lopez, Conceição geliyor Lazio. Aman diyeyim. Fiore. Fiore. Stankovic. Albertini, Orhan. Haydi Orhan, Bolic. Bolic bugün gerçekten iyi oynadı. Faulüyor hakem. Koita. Bugün Galatasaray Stam'ı geçemedi. Her yerde inanılmaz bir oyuncu. Şimdi Bolic. Ayhan'a doğru. Ayhan'a alamadı Ozo. Ozo. Hakan Ünsal attı pası artık. Nereye giderse dedi top. Olmadı Fiore. Corradi. Corradi. Corradi, Stankovic. Batista. Haydi. Haydi atın şunu. Haydi Necati. Necati at şunu. Olmadı. Olmadı, dakika 90. İnanılmaz. İnanılmaz. Olmadı. Geçemedi kaleci. Şimdi Conceição. Conceição, Lopez 2-0 oldu. Yani olacak iş değil. Galatasaray orada golü atamadı. Golü yedi. Lopez, Lopez, Lopez.
Maalesef durum 2-0. Ve maç bitiyor. Sevgili dostlarım, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Tabii ki bu bir oyun. Oyun olduğu için hani temsilcimiz olarak Galatasaray'la oynadık. Maalesef ki Lazio yendi. Defansları gerçekten çok güçlüydü. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanala abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.